Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars'tan farklı bir oyun oynuyoruz arkadaşlar. Lütfen kanala abone olup like atıp bildirim açmayı unutmayın. Ama arkadaşlar şu an önceki attığım Brawl Stars videosunun yorumuna görev yazmışsınız. Merak etmeyin. O görevleri yapacağım. Brawl Stars videoları aksatmayacağım arkadaşlar. Onlar da gelecek. Ama şimdilik başka bir oyun oynuyorum. Bu arkadaşlar, bu oyunun adı Stumble Guys arkadaşlar. Bakın ekranda bir tane çocuk var. Çocuk mu adam mı belli değil ya. Kardeş iyi misin? Ne yapıyorsun? Sağ ol, ben de iyiyim. İşte arkadaşlar böyle. Çocuk da iyiymiş. Arkadaşlar şimdi mağazamıza girelim. Bakalım neler var. Bakın arkadaşlar, bir tane bedavamız, ücretsizimiz var. Hemen alalım o ücretsizimizi. Hadi bakalım. İnşallah güzel bir şey çıkar. Du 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 du. Heyecan dolu anlar. Hadi bir karakter, bir karakter. Hadi, hadi. İyi. Amcaoğlu ne yapıyorsun ya? Sen benim dedeme benziyorsun lan. Ulan senin ben. Hemen kuşan diyelim. Amcaoğlu bak, yaşlanıp tutukluğun tutturmasın ya. Belini ağrır senin maçlarda biz. Daha maç yapacağız, oynayacağız. Bak ulan, eğer belini ağrıp da yolda durursan sen ne işimiz var? Gözüm üzerinde. Hemen kuşan dedik. Okey dedik. Ücretsizimiz var bir tane daha. Ve acaba çevirsek mi? Biraz daha kurcalayalım ekranı. Brawl Pass var arkadaşlar. Brawl Stars gibi. Aa, arkadaşlar gördünüz mü şu tıkladığım yeri? İşte şurası arkadaşlar. Şurası. Arkadaşlar Brawl Stars'taki El Primo'nun çakmasını yapmışlar. Puh. Neyse. Stumble Guys'ta devam edelim. Bir tane daha açsak mı acaba arkadaşlar? Hadi açalım. Evet arkadaşlar, ben reklamı izledim. Çeviriyoruz. Hadi. Hadi bir şey gelsin. Hadi. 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 Bu ne ya? Ulan jeton. Ulan jeton. Senin ben geleceğin işinin. Neyse. Evet arkadaşlar, bir maç atalım mı? Bence atalım. Yaşlı amca hazır mısın? Hazırsan hadi başlayalım. Evet arkadaşlar, yarışımızdayız. Evet hadi. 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 Şundan da zıpla. Of lan dede. Biraz güzel oyna lan. Amcaoğlu. Biraz güzel oyna.
Allah Allah. Aa! Arkadaşlar, şans eseri düşmüyoruz. Of. Evet arkadaşlar, yeni bir maçımıza girdik. Arkadaşlar, bu sefer yaşlı amcayla yenmeyi düşünüyorum. Yani kazanmayı. Hadi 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 hadi. Ya. Heh, hadi lan. Arkadaşlar, bu böyle yerlerde hiç sevmiyorum ben böyle yerleri. Şöyle şurada dur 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 dur. Onları takip edeceğim. Hayır. Arkadaşlar, 2 saattir geçemedim ya. Olmuyor olmuyor bakın. İşte olmuyor. Allah Allah. Ya. Herkes de geçemiyor. Bak, gördünüz mü? Ya. Bir geçemedim şurayı. Hadi hadi. Hadi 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 hadi. Hadi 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 hadi. Şurası geçsin. Hadi ya, geç. Arkadaşlar, Brawl Stars oynasam bu kadar zorlanmazdı bak. Brawl Stars'ı çok vuruyoruz arkadaşlar, biz yenen yok. Hehe. Kayra da gelse dırt. Pardon, Hayra. Elendik. Arkadaşlar, hiçbir şey alamadık. Hiçbir şey yapamadık. Neyse, Brawl Pass'e girelim. Brawl Pass'te rastgele görünüm sıradan ve daha iyi diyor. Hemen alalım. Du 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 du. Bakalım ne gelecek, Allah'ım inşallah güzel bir şey gelir. Hadi. Lan palyaço amca. Sen amca mısın, dede misin, dayı mısın, abla mısın, abi misin, nesin? Oğlum bak. Senin ne olduğun belli olmuyor. Gelmişsin burada. Bana artistlik taslıyorsun. Hayırdır sen? Ben seni döverim he. Lan bir git işine. Arkadaşlar, nasıl konuşuyor ya? Oho, amcaoğlu gitti. Lan az önce amca vardı biliyor musun? Sen o amca senden daha güzeldi biliyor musun? Burnuna domatesi geçirmişsin. Ben palyaçoyum diyorsun. Hadi lan oradan. Her burnuna domatesi geçiren palyaço mu oluyor? Allah Allah. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Lütfen abone olmayı, like atmayı bilmeyi unutmayın. Stumble Guys videoların gelmesi için yorumlara yazın. Brawl Stars videoları da gelecek. Yorumlarınızı yapacağım. Görüşürüz. Bay bay.